Herkese selam. on altıncı bölümle devam ediyoruz. Şimdi yapmam gereken birkaç şey var Yozvadi'de. Şimdi Hüzün Bataklığı'na gideceğim öncelikle. Burada Pure White'ken yapmam gereken bir quest var. Onu hemen yapalım sizinle beraber. Arkasından da buranın son boss'unu keseriz dostlar. Şimdi Pure White'ken bir merdiven açılmış olması lazım. Şu arka taraflarda bir yerde. Oraya gideceğiz. Buralarda başka gözden kaçan bir şey var mı? Onları bir kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi karakterimiz bu dünyada e, tamamen beyaz. Şefin kemer taşı yazıyor Yozvadi. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağız. Bir tropim var. Onu yapmak istiyorum sizle beraber. Sadece boss'u kesip üç dakikalık bir video koymak istemedim. O yüzden birlikte yapacağız bunu. Şöyle yukarı çıkmaya devam. Dikkatli olalım, aşağı düşmeyelim. Belki ölürüz falan. Ne gereği var? İncecik daracık yollardan gidiyoruz bakalım. O nasıl bir yoldur abi? Sen kime okluyorsun abi oradan? Gerçekten çok merak ettim. Yozlaşmış yarık. Abi şimdi burada bir ambush var gibi hissediyorum ama yukarıda bir şeyler var. O kesin. Holy fuck. Neyse. Şöyle bir aşağı indim. Yukarı biraz sıkıntılı. Onların buraya gelmesini bekleyeceğim. Gelseniz abicim. Gel gel, teker teker gelin. Hop. Abi kaç tanesiniz siz? Hoppa. Başım belaya sokacaklar. Oo. Bunlar tehlike. Şöyle okla indireceğim. Bunları normalde ben trophy için arka planda yapıyorum. Ama bu bölüm söylediğim gibi çok kısa olacaktı. Sadece boss'u kesip bırakacaktık. Abicim dur. Bir dakika. Abi neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Böyle saçmalık yok ya.
Oo, taramalı tüfek gibi adamı görüyor musun? Ya bir de ıskala, bir de ıskala. Şurada bir tane daha var. Aa, şaka gibi. Vallahi harcıyorlardı beni bozuk para gibi. Allah'tan beyaz formdayım. Şimdi ben beyaz formdayken bunlar bana daha az damage atıyor arkadaşlar. Öyle bir olay var. Ha, şurada bir merdiven açıldı. Bu merdiven daha öncesinde yoktu. Ben karanlık taraftayken bunların canı da fazla, bana da fazla damage atıyorlar bu düşmanlar. Aydınlık taraftayken de ben daha fazla damage atıyorum. Bunların canı az oluyor. Abi duvara vurma şu kılıcı be. Duvara vurma ya. Karşındakine şöyle suratına doğru geçiriver ya bir zahmet. Burası da çok sakatmış. İlk defa çıkıyorum bu yoldan. Aa, burada bir şey mi var lan? Yine bir takır tukur sesler geliyor. Abi şöyle arkadan arkadan çakacağım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Kaçak dövüşeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Orada bir şey var abi. Aynen. Dev var. Sen nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Şuradan yukarı, yukarı doğru devam edeceğiz. Daha hala yukarı çıkıyor. Daha fazla dev. Tropimiz karşıda duruyor arkadaşlar. Bembeyaz parlıyor karşıda. Şunun birini daha çekeceğim. Hoppa, gördüğünüz gibi ıskaladım. O beni tokmakladı çok fena. Tokmakladı ya. Harbi tokmakladı. Bir tane daha mı var? Aynen, bir tane daha var. Ben senden daha hızlıyım dostum, ne haber? Hop, neymiş? Dev sopa. Güzel, alırız. Şimdi tropimiz budur. Arkadaşlar. Ben aldım tropiyi. Siz göremiyorsunuz muhtemelen PlayStation'dan kaydettiğim için. Capture'dan kaydediyor olsam görecektiniz. Şimdi geri Bir önceki boss'un mekanına gitmek istiyorum. Nexus'a gidip mi dönsem diye düşünüyorum şu an. Kullanacağım dostlar bunu. Bölümü böyle saçma sapan uzatmak istemiyorum çünkü. O yolların hepsini geri gidip aşağı inmemiz gerekecekti. Bir de N P C'miz var. Onunla konuşacağız. Daha sonra da boss'a gireceğiz. Şöyle bu kez hüzün bataklığı diyoruz yine. Geriye değil ileri doğru devam ediyoruz. Kısa yolumuz da açık. Şöyle. Şimdi buralarda bir yerde, aşağıda bir yerde bir N P C varmış. Onu bulmamız gerekiyor. Ondan bir yüzük alacağız. Ama, e, tabii ki bunu siz göremeyeceksiniz, o yüzük aldığımız kısmı. Muhtemelen. Abi bak menzil, menzilimde ya, menzilimde ya. Şişkin ay otu. Ha, şurada şey var. Şunu tekrar bir indirelim. Kertenkele kardeş. Sen bize lazımsın. Bunların arkası mı dönük ya? Şöyle yavaşça gideceğim. Arkalayacağım bunu. Hop. Bir tane daha var. Bunu da arkalayacağım. Şimdi bu N P C'miz nerede? Şu ileride bir yerlerde olması lazım. Burada mı? Bu mekanda mı? Şu tarafta mı? Tam açıkçası. Burada. Muhtemelen burada. Şuradan aşağı atlayacağım. Ee, Soden ringimi takacağım tekrar. Tutunuş yüzüğü yerine. Soden ring şu ıslak yüzük oluyor. Ölür müyüz ya buradan atlasak? Ölmeyiz herhalde abi, değil mi? Tamam, ölmedik. Güzel. Şimdi N P C'yi arama ve bulma zamanı. Zehirlendik, evet, farkındayız. Yanlış yere mi atladım acaba? Muhtemelen yanlış yere atladım. Şu devlerin olduğu mekanda mıyım?
Bulacağız ama. Bir hanım kardeşimiz var burada. Kardeşini arıyormuş. Ama burada değil galiba. Galiba burada değil. Bir sonraki mekanda olma ihtimali daha yüksek. Tabii bulabilecek miyiz kendisini? Neyse, biz burada biraz şöyle temizlik yapalım. Bir sonraki mekana doğru giderken. Ya abicim, aşağıda atlamış bulunduk ama. Hmm, şuradan arkaya geçip bir sonraki mekanı şöyle bir tarayacağım. Devi ayıktırdık. Ayıktı bizim burada olduğumuza. Hop, şuradan tekrar aşağı atlıyorum. Aynen, N P C'miz burada. O dev geliyor mu ya? Bu, bu oyuna hiç güven olmaz. Bununla da bir konuşacağım.
Why, you are one of the sane ones, are you not?
Aynen, aklı başında olanlardanız.
I am Selen of the West.
Batılı Selenmiş.
I seek my brother Garl Vinland, the knight who accompanied Saint Astraea on her travels. I believe they settled here. If you happen to see my younger brother, please tell me. I must share with him the last words of our father.
Hmm. Başka bir şey söylüyor musun abla?
I heard an unflattering rumor about Saint Astraea. It was that herb peddler. She believes that Astraea is herself a demon.
Hmm.
She has no reason to lie, but surely she must be mistaken.
Allah Allah. Bu bilmediğim bir bilgiydi.
I find something odd about this place. It brims with grime, but at once feels strangely pure.
Bir daha konuşur musun?
I find something odd about this place. It brims with grime, but at once...
Hmm. İlginç. Şimdi dostlar, yiyeceğim, yiyeceğim. Tekrar geldiğimiz yoldan geri dönebilir miyiz diye düşünüyorum açıkçası. Yoksa yine mi taşımı kullansam?
Zehirlendim, farkındayım abi. Farkındayım, zehirlendim. Şuradan dönebilir miyim? Taşı kullanacağım yine. Dostlar, yapacak bir şey yok. Boss'a gideceğim. Değerli bir taş ama kullanacağım. Videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum. Tekrar Nexus'a döndük. Şimdi ıslak yüzük, hırsız yüzüğü. Hmm. Şimdi boss zamanı. Hatta gerek var mı? Gerek yok. Şöyle çürüyen sığınak diyorum. Bu boss kapısının önünde bir ben arka planda yedek alacağım. Çünkü yapmam gereken farklı bir şey var orada. Onun akabinde e, size boss'u tropili şekilde keseceğim. Akabinde e, ben farklı bir şekilde tekrar keseceğim boss'u. Çünkü burada Garl Vinland'la tanışacağız. Onun itemlerini istiyorum. Onlar bana lazım. O yüzden önce tropiyi alacağım. Siz o kısmı göreceksiniz. Daha sonra arka planda ben geri kalan kısmı halledeceğim. Şöyle inelim aşağı. Burada da merdiven varmış aslında. Yani medeniyet merdiveni kullanabilirdik. Şimdi ben burada bir ara vereceğim. Tekrar geri geleceğim dostlar. Tekrar geldim. Boss'a doğru giriyorum. Orada bir yedeğimi aldım. Çünkü Garl Vinland'ı öldürmeden öldürmem gerekiyor Astraea'yı. O cutscene girdi. Sen ne iğrençlikler peşindesin ya. Bir de beyazlara bürünmüş. Gamepad'den çok ilginç bir ses geliyor böyle. Diye. Garl Vinland burada. Az önce konuştuğumuz hanım ablamızın kardeşi galiba.
Go forth, Garl Vinland. May you be unharmed.
Garl Vinland'la kapışmayacağız abi şimdi. Ben tropimi istiyorum. Tropimi alacağım. Daha sonra Garl Vinland'la da kapışacağım. Böyle şuraları bir temizleyelim.
This is a sanctuary for the lost and wretched. There is nothing here for you to pillage or plunder.
Seni iblis karı seni.
Please, leave quietly.
Bir tanesini de boşa sıkacağız artık. Ağı germiş bulunduk. İri sönük taş parçası. Şunları indireyim ya. Hiç güvenmiyorum. Bak bunlar tapınıyorlar bir de ya. Abi şaka gibi ya. Carl Winland umarım buraya gelmiyordur. Şöyle hatta aşağı düşmeyeyim. Şuradan şu şekilde vuracağım. Kadın şu parlayan yerde dostlar. Şu, şu parlayan yer kadın. Hatta buradan ok atılıyor diye biliyorum bu kadına. Zoom yapabiliyor muyum? Hayır. Aynen. Buradan bu şekilde öldüreceğiz. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü tropiyi istiyorum. Seri bir şekilde ok atacağım. Bu da çok kolay değilmiş. Canını tazeliyor çünkü. Gördüğünüz gibi canını tazeliyor. Ama ona izin vermeyeceğiz. Çünkü tropiyi istiyoruz. Ne yapıyorsun da canını tazeliyorsun sen? Şu an var ya çok merak ettim ya. Ne kullanıyor acaba? Hop, tropimizin gelmiş olması lazım. Azize Astraea avcısı. Diğer tropimi bekliyorum. Başına bir şey gelsin istemem. Diğer tropim de geldi dostlar. Şimdi buradan aşağı insem ne olur bilmiyorum. Şuradan devam edeceğim. Tekrar aşağıdan gideceğim. Burada çok iğrenç bebeğimsi yaratıklar var. Bunlar sizi öldürebiliyorlar. E, çok ciddi şekilde damage atıyorlar. Ve sıkıştırıyorlar. Bakın şu aşağıdakiler. Gördünüz mü? Şunlar. İğrenç, şu iğrenç yaratıklar.
Bunlardan bahsediyorum. Burada da çok fazla varlar. Şuradan direkt yardıracağım.
You will not turn back, will you? I shall let no harm come to dearest Astraea. May you rot in the deepest depths of this swamp.
Öyle mi?
Why must you pests insist on intruding upon our haven? You abandoned us long ago. What right do you have? We live humble lives.
Gel abi buraya gel.
Leave us be.
Salgına yakalandım. Kötü etkileri yok eder. Neyin kötü etkileri? Aa, bir dakika. Bunun bir çözümü vardı diye hatırlıyorum ben. Şurada bir yerde olması lazım. Zehrin etkisini, salgının etkisini. Aynen bu. Kullan. Bu yok ediyor. Okey. Şimdi şuraya koyalım bunu. Salgın. Tekrar bir koyacağım buraya. Neredesin abicim ya? Of. Dul lotusu. Tamamdır. Gel abi. Gel abi. Gel gel gel. Gelsene abicim gel. Gel. Şuraya doğru gel. Gel abi. Orada kapışamam gel. Bu adama dikkatli olmanız lazım. Çünkü peri atıyor bu herif. Gelsene abicim gel. Gel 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 lütfen gel. Hadi gelmeni istiyorum. Peri atabiliyor. Dikkatli olmanız lazım. Dar alanda kısa paslaşmalar. Keşke şeyimi giyseydim. İnsan formunda ölmek istemeyiz burada. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Orada salgın oluyorum. Canımı okursun biliyorum. İyi de vuruyor ha bu arada. Gerçekten iyi vuruyor.
Dearest Astraea, I failed you.
Evet, ona layık olamadın dost. Her şeyini alalım, depoya gönderelim. Şurada toplamam gereken itemler var. Onu halledeceğim daha sonrasında. Salgına yakalandım. Yüzüğümüzü de aldık. Hemen Nexus'a dönelim. Bölüme de ara verelim dostlar. Artık son bir boss'umuz kaldı ama benim tropiler için arka planda yapmam gereken şeyler var. Onları halledeceğim. Şimdilik ara veriyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.